Tonguç Akademi'den herkese merhaba sevgili velilerim. Nasılsınız? Umarım hepiniz her zaman olduğu gibi çok iyisinizdir. Bugün sizlerle öğrencilerimizin yeni öğrenmiş olduğu bir harfe bahsedeceğim. Hangi harf bu? Tabii ki de R harfi. Ama biz bunu nasıl söylüyoruz? Yani biz buna harf değil de aslında nasıl öğretiyoruz çocuklarımıza? Ses temelli öğretiyoruz. Yani R sesi olarak öğreteceğiz. Şimdi R sesimiz nasıl çıkarılır ve ne gibi etkinlikler yapabiliriz? Bununla ilgili hep birlikte bunlara bakmak istiyorum.
Öğretmenim bakın R rokete bindim.
Evet Tonguç'um, her gün farklı bir şey yapıyorsun. Evet, bugün de rokettesin. Roket. Evet, roketin ilk sesi nedir biliyor musun? Bence biliyorsun. Aferin sana. Hadi gel bakalım. R sesi nasıl bir sesmiş? Evet değerli veliler, biz R sesini nasıl çıkartıyoruz? Hep birlikte bakalım. R sesini çıkartırken öncelikli olarak dişlerimizi birbirine yaklaştırıyoruz. Evet, dişlerimiz birbirine yaklaşık bir konumda olması gerekiyor ve dilimizi aslında tamamen serbest bırakıyoruz. Dilimizin ucu ise üst kesici dişlerimize yakın bir şekilde bir titreşimi hissetmemiz gerekiyor. Sizler de evlerde aslında kendiniz bunu fark ederek çocuklarımıza da bunu yaptırabilirsiniz. Peki bu ses hangi seslerle karışıyor? Yumuşak G yani H sesi ve Y sesiyle karışabiliyor. Bazen çocuklarımız e, R harfini söylemek yerine Y harfi ya da yumuşak G harfini söyleyebiliyorlar. Peki bu harfimiz yani R sesimiz nasıl yazılıyor? Buna hep birlikte bakmak istiyorum. Küçük sesimiz sadece tek bir aşamadan oluşuyor. Çünkü aradaki küçük çizgi arasından yukarıdan aşağı bir çizgi indiriyoruz. Daha sonrasında geri dönüyoruz ve yarım bir şekilde bırakıyoruz. Büyük R sesimiz ise en yukarıdan aşağıya bir çizgi çekiyoruz. Bir, iki ve üç. Tam olarak büyük harfimiz ise üç aşamadan oluşuyor. Şimdi gelin hep birlikte ne gibi etkinlikler yapacağız onlara bakalım. Tabii ki ben her zaman sizlere neyi öneriyorum? Ayna çalışmalarını öneriyorum. Çünkü ses temelli çalışmalarda ayna çalışmaları bizim için olmazsa olmazımız. Çünkü en doğru veriyi biz ayna çalışmaları yaparak alabiliriz. O yüzden çocuklarımızdan da sürekli ayna karşısında zorlandığı sesler hakkında çalışmalar yapmalarını isteyebiliriz. Ne yapacağız? İşte onlara yönergelerde bulunacağız. Dilini şuraya çıkar, işte dişlerini biraz birleşsin, işte o titreşimi hisset gibi yönergelerle çocuklarımıza bulunacağız. Çocuklarımız ilk aşamada bunu yapamayabilirler ama sürekli halde yaptıkları zaman ne olacak? Sesi düzgün bir şekilde çıkartmaya çalışacaklar. O yüzden bu ayna çalışmalarıma çok dikkatli bir şekilde dikkat edelim ve çocuklarımıza bu ayna çalışmalarımızı yapmayı unutmayalım. Şimdi bir diğer çalışmama geçmek istiyorum. Bu da gargara yapma. Evet, biz gargara yapma yöntemini aslında iki ses için yapıyoruz. Genellikle yumuşak G sesi için yapıyoruz. Onu da zaten size de söyleyeceğim ama şu anki sesimiz bizim R sesi olduğu için e, gargara yapmayı bunda da biz öneriyoruz. Gargara yapmak şundan çok önemli.
Titreşimi hissediyoruz biz gargara yaparken. Evet, r sesi de titreşimli bir ses olduğu için bu titreşimi çocuklar oluşturamayabiliyorlar ve bu titreşimi oluşturmak için de en güzel yöntemlerimizden ve en kolay yöntemlerimizden bir tanesi de gargara yapmak olacak. Gargara yapmayı da zaten çok basit bir yöntem olduğu için çocuklarımız bir suyla bir gargara yaparak çok kolay bir şekilde sesimizi çıkartmaya çalışabilirler. Şimdi bir sonraki örneğime geçiyorum. Bu çalışmamızda ne yapacağız? Hecelerle r sesinin çalışmalarını inceleyeceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Sesli harflerimizle birleştireceğiz. Mesela ar, er, ir, or, ur şeklinde ya da tar, ter, tir, tor ve tur şeklinde. Ama lütfen buradaki sesimizi baskılı bir şekilde söyleyeceğiz. Bunu bir söylemeyebilir, iki söylemeyebilir. Ama muhakkak üç ve dört de artık söylemeye başlayacaktır. Bunların üstünde durabiliriz ve son örneğime geçiyorum sizler için. Dudak titretme. Evet, dudak titretme de aslında bu sesi çıkartmak için çok kolay bir yöntem. Nasıl çıkartacağız? Bunda da ne yapıyoruz? Aslında hepimizin yaptığı çok basit bir hareket. Dudak titretme. Ne yapıyoruz? Dudağımızı büzüyoruz ve <laughs> şeklinde dudağımızı titretiyoruz ve bu titreşim sayesinde aslında ne yapıyoruz? R sesini çıkartmaya çalışıyoruz. Yani bu şekilde tekrar teyit ediyorum. <laughs> Şeklinde yaptığımız zaman çocuklar artık R sesini çok düzgün bir şekilde söylemeye çalışacaklar tabii ki. E, bugünlük videomuz bu kadar. Tabii ki ödüllü sayfamıza geçmeden önce sizlere birinci sınıf ilk soru bankam kitabını göstermek istiyorum. Evet, çocuklarımız artık yavaş yavaş okumaya geçiyorlar ve sizler de buradan Türkçe, matematik ve hayat bilgisi sorularını çocuklarımızla birlikte yapabilirsiniz değerli veliler. Ödüllü sayfama geçerken de lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve Tonguç Veli Akademisi üzerinden bizleri takip etmeyi ve soru önerilerinizde bulunmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda I ve İ sesinin karışımından bahsedeceğim.